Kevser! Sen gördün mü? Abim!
Gel tamam hadi gel.
Kıpırdama!
Oğlum nerede hadi?
Kastamonu'nun Cide ilçesinde dün akşam saatlerinde Fener mevkinde bulunan kayalıklarda akıl almaz bir olay meydana geldi. Ailesiyle iftar öncesi gezintiye çıkan yirmi yaşındaki Kevser Beyazıt, uçurum kenarında fotoğraf çektirdiği sırada dengesini kaybederek yaklaşık yüz elli metre yükseklikten düştü. Ailesinin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda sağlık, itfaiye ve jandarma ekibi sevk edildi. Ekiplerin yaklaşık iki saatlik çalışması sonucu sedyeye bağlanarak düştüğü yerden çıkarıldı. Vücudunu pek çok yerinde kırıklar oluşan Kevser, Cide Devlet Hastanesi'nde tedaviye alındı.
Yanında duracağız. Çekecekler.
Orada neye bağlanacak bu araba?
Arabalara.
Şu lastiği ver bak, lastiği bak. Abi bak o lastiği. Bak kaldıralım. Şu lastiği şuradan koy Gürsel.
Buraya alalım, buraya. Buraya alalım.
Bu tarafa.
Abi. Çavuş abi. Getir buraya alalım, buraya.
Değil mi?
Buraya alalım, getir.
Yüzü alalım mı bunu? Arkadaşlar.
Kevser.
Kevser.
Bak ayağına dokunuyorlar.
Fark etmez. Ben buradan
hissediyor musun Kevser?
Gözünü
Kevser. Kevser. Hissediyor musun? Ayağını gıdıklıyor bak.
Erdem sen
bak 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 bak.
Kalem varsa kalemle vursana.
Bak. Abi bir an evvel bunu yukarı alalım abi.
Evet, evet. Onun için
Onun arkasını bütün merdiven lütfen.
Tutalım mı abi?
Merdiven itfaiye gitti galiba.
Abi Allah muhafaza.
Ben hangisini götüreceğim?
Yok yok.
Öyle bir şey yok. Hayır hayır çıkacağız daha.
Evet Erol biraz hızlı. Bırakma yavaş yavaş.
Bu taraf var mıydı?
Tut abi yavaş yavaş. Ünal bana yardım et. Yavaş yavaş.
Gel.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Devam et kayma. Yavaş yavaş. Çek yavaş yavaş. Düze al.
Tamam.
Düze al.
Tamam.
Bırak yere bırak.
Yavaş yavaş yavaş.
Şuradan doğru. Şöyle bir aşağı. Oraya bir yol var.
Ama kestirme yoldan
Hadi. Şöyle bak. Şuradayız da. Abi bir baksın şu aşağıya yola.
Yukarıdan bakınca oradan şöyle bir Buradan bu kız
Yukarıdan inecek biri var mı?
mümkün değil çıkmaz.
Ya o insan kuş gibi iniyoruz aşağıya.
Al abicim. Ben de buradan tutuyorum zaten. Abi al. Ahmet şuradan al abi. Gel.
Yavaş yavaş tek tek aşağı.
Bırak yavaş yavaş. yavaş. Ben de ben de zaten ben de.
Ben de. Biraz canın yanacak.
Ben de ben de. Bırak abi.
Baş tarafa gel, baş tarafa gel. Baş tarafa gel. Burayı bırak tamam, baş tarafa git. Bırak abi.
Ahmet şey
tutun bana bana tutun sen bana tutun.
Yavaş.
Yavaş yavaş. Aceleye gerek yok.
Yavaş.
Yavaş. Yavaş. Yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş bırak.
Bırak bırak. Bırak.
Bırak. Sağ tarafa doğru.
Aynen sağa doğru gelin. Burası uçurum.
Biz aşağı geçelim bir.
Koydum tamam.
Bir saniye biz bir aşağı geçelim. Sizden
Aşağıda mı?
Bulamazlar. Burada bekliyorlar zaten çavuş. Çavuş. yirmi iki abi.
Abi.
Bir tanem. Kevo.
Kevser.
Kevo.
Hadi, hadi bakalım az kaldı.
Kevo.
Hadi çıkıyoruz bak.
Kevo.
Tamam abi.
Bir tane.
Abi şu altı da altı da.
Canım.
Tamam mı? Bağlıyorum ben de.
Sola doğru dönüyoruz.
Bekle, bekle.
Sen düştü.
Tamam onu ben.
Bu ne ya? Valla büyük taş ya. Büyük taş ama sonrası daha iyi.
Şey lazım mı?
İpleri oraya kadar alabilseydik.
Kaydı galiba, bir bak. Ona göre düzeltelim. Tek bir hamlemiz kaldı. Ona göre götüreceğiz.
Şurası.
iki, üç. Haydi bakalım. Sen konuşma. Ahmet sen konuşmaya devam et.
Kaymayalım.
Evet. Evet, süpere geliyoruz. Süpere geliyoruz. Hadi arkadaşlar.
Düzlük alana git.
Sakin.
Orada şey yap.
Şuraya koyabiliriz abi.
Tamam, burada mola verelim. Kafası yukarıda kalacak şekilde mola verelim. Yavaşça indir. İndir, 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 indir.
Altına taş koyun.
Bekle. Kenarda duracağız. İpin uzandığı yerde duracağız. Gelin. Gel, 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 gel. İpi karşı tarafa geçiriyoruz.
Yavaş, yavaş.
İki, ipin iki ve ipin iki.
Çavuş abi.
Bekle.
Çavuş abi. Bak şimdi aşağıya insan. Bir dakika, bir dakika.
Sağlam tutun.
Arkadaşlar.
Tamam abi.
Bir saniye. Bir saniye.
İpi, ipi bir kişi değil.
İpi çekmeyin. İpi çekmeyin.
Tamam.
Evet, çek ipi. Çık yukarı, çık yukarı.
Ver abi yukarıda.
Yavaş.
Yavaş yatırmayın.
Dur yavaş.
Yavaş, yavaş.
Kafasını yukarıda kalsın. Bekleyin arkadaşlar. Bekleyin, bekleyin.
Çek.
Yavaş.
Abi
ayağı indir, ayağı aşağı
indir. Git, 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 git.
Alın şimdi. Alın şimdi yavaş yavaş.
Bırakma, bırakma, bırakma. Tamam, bizde.
Al yavrum.
Bizde. Bizde. Tutun abi. Tut. Tut.
Bekleyin abi. Yola düzelsin bırak.
Çevirin olmaz, çevirin kafa yukarıya gelsin.
Kalsın öyle kalsın. Sen yukarıya çıktığında bize bir iyiyim dersen yetiyor, tamam mı?
Aynen.
Anlaştık.
Abilere ne ısmarlayalım?
Ne ısmarlayacağız?
Kadar beraberinde takılı kalacak.
Çay içmeye geleceğiz. Çay içmeye, evet çay içmeye geleceğiz. Çay içmeye geleceğiz. Çay içmeye geleceğiz. Çay koyacağım. Aynen.
Tamam eyvallah.
Çay içmeye geleceğiz. Herkes Ankaralı zaten ya. Çay güzel demli. Yani sen güçlü.
Arkadaşlar şimdi buradan baştan söyleyelim. Yorulan arkadaşlar bıraksın. Yeni gelen arkadaşlar rica ediyorum yavaşça götürsün. Yoruldum dediği anda biz götürelim tekrar. Böyle böyle yaparsak daha mantıklı olur.
Yavaş yavaş gel.
Erol abi şurada bize bak.
Gel.
Ya Beşiktaş'a ne oldu?
Arkadaşlar yorulanları değiştirelim. Yorulanları değiştirelim. Engebemiz var bir tane.
İlk başta oradan çıkaralım dediler. Ee, dedik oradan biraz sıkıntı.
Burayı denedik. Deneyince biraz düşe kalka geldik işte. Ondan sonra şurada düzleniyor zaten.
İyi, Allah'a şükürler olsun. İyi iyi.
Yani bu kadar düz olmasa da yine düz yani orası.
Tamam oğlum, yola getir.
yani on dakikaya gelirler maksimum.
Tamam, çok iyi. Nerede mesafe şöyle söyleyeyim mesela kısa gözükür. Bak şurası bile.
Aynen.
Şimdi muhtemelen öyle bir yer değil mi ilk başta gördüğünüzde?
Ya yukarıdan baktığım için aşağıdan da baktık.
Hı hı.
Ya etrafından belki dolanacak gibi gözüküyor ama o Taşlar, e, orada çöp
değil, değil.
etrafı böyle Çalılık, yani hiç geçecek yer yok.
yığınları.
Hep çalıların arasını yara yara geçtik.
Yo, ben tahmin ediyorum ya. Yani çok biz yukarıdan biraz önce şuradan baktık. Siz fark ederken çok zorlu bir yer yani.
Yani o aşağıda bir tane yol, şey su arkı gibi bir yer. Oraya geçtikten sonra yol yani buna yakın yani. Çok sıkıntı değil. Yavaş yavaş geliyordu.
Bir de kalabalık olması da iyi oldu. Hem jandarmanın hem emniyetin olması. Bu neyi sağladı? Yorulan değiştiniz değil mi?
Aynen
Aynen.
Tamam.
İşte dediğim gibi bir seksen ile yüz metre arasında biraz değişemedik. Zorlandık. O da yapacak bir şey yok dediğim gibi çalılar falan.
Çöplüğün altında o çalılık alandan çıkana kadar düze kadar bayağı bir zorlandık.
Şu anda konuşuyor mu? Uyku halinde.
Konuşuyor. Konuşuluyoruz.
İyi.
Sürekli yani bilinci kendi tutsun diye konuşturuluyor.
Tamam, çok iyi.
İsmim Çavuş. İtfaiye personeli.
Çok güzel. Tebrik ederim.
Nasılsınız? Biz çok iyi, çok iyi. Bravo arkadaşlar.
Gayet iyi. Hiçbir şey yok.
Buraya kadar getirdi.
Gayet iyi.
Sakin.
Gayet iyi.
Evet. S D'yi alıyoruz.
Yavaş yavaş.
Sakin. Evet.
Bunlar kalsın şimdi. Çavuş abi.
Buyurun.
Araba gelirse Su.
Su.
Ver ya.
Çantayı Aykut arabaya koyma.
Bilinci açık.
Arabaya koyma.
Şunu şuna bağlasana.
Kızım. Kızım. Çavuş abi. Bak aç gözlerini.
Bir, iki, üç.
Tamam indir. Yavaş indir. Tamam.
Az kaldı.
Abi.
Açın şeyi.
Hadi yavaş yavaş sakin. Direkt tüpü al.
Ben de geliyorum seninle. Ver bana tüpü.
Ahmet geç içeri geç Ahmet. Ahmet yan kapıdan geç istiyorsan.
Aldım.
Geldim Kevo.
Kevser bak.
Hazır mı?
Evet.
Hazır mı?
Evet.
Ellerine dikkat et, ellerine dikkat et.
Bekle bak yavaş yavaş atmazsanız takılır.
İpi bırak abi.
Dur dur bırakmayın ha.
Tamam mı?
Ahmet anahtarı sen.
Hazır mı?
Bir, iki, üç.
Tamam.
Beyler, herkesten Allah razı olsun ha. Hakkınızı helal edin.
Bilincini açtık.
Amca helal olsun.
Hayır, hiç Ahmet.
Bilinci çok kanaması vardı.
Olan bir iş değil.
Kanamasına tampon yaptık güzelce.
Gerçekten tebrik ederim. Yani bu biz hem buradan baktık hem oradan baktık. Yani bu her baba yiğidin yapabileceği bir iş değil.
Yani
Allah razı olsun.
Jandarma, Sayın Jandarmamız, e, polis, polis, polis ekibimiz ve itfaiye ekibi olarak
Herkes gönüllü olarak yardım etti Sayın
Vallahi herkesten Allah razı olsun. Yani
Allah herkesten razı olsun.
Allah
zaten burada eğer bu kadar kalabalık bir ekip olmasaydı bu iş çok daha zor olurdu. Hepinizden Allah razı olsun.
Hiç şey yapma.
Sizden de efendim.
Sapasağlam. Tamam duamız da eksik.